Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon serisi Arçelik sekiz bin dokuz yüz Diamond Pro modelidir. Bazı sosyal ağ ve platformlarda e, Arçelik modelinin e, interneti bağladıktan sonra film izleyemedikleriyle ilgili, herhangi bir sitede filmin çalışmadığını, e, browser bölümünden e, filmlerin e, açılmadığıyla ilgili bazı şikayetler duydum. Ben de hani gündelik hayatımda e, haftada bir veya iki kez film izliyorum. E, izlediğim bazı e, siteler var. Öncelik tanıdığım bir site var. Yer ilimlerine de kaydettim. Ve yer ilimlerine kaydetmiş olduğum siteyi e, size şimdi göstereceğim. Smart bölümünden girişimi yaptıktan sonra bu Smart bölümünden internet sağlayıcıyla ilgili bazı platformlar, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, Google gibi e, uygulamaların olduğu bir bölüm. Şimdi yer ilimlerine girdikten sonra yedi yüz yirmi p izle nokta com var. Buraya direkt tıklıyorum. Buradan herhangi bir film açacağım. İlk aşağı gelen. Şimdi buradan açıyoruz bir film. Evet arkadaşlar, Türkçe dublaj e, seçeneğine tıklayacağım şimdi. Tıkladım. Buradan alternatiflere geldim. Alternatiflerden Fembet olanı, Fembet olanına tıklıyoruz. Çünkü Fembet e, bu modeli destekliyor medya olarak. Ve hemen akabinde tıklıyorum açılan görüntüye. Reklam var. Reklamı geçiyorum. Ardından bir reklam daha geliyor. on beş saniyelik bir süre var. Ve filmin kendisine tıklıyorum arkadaşlar. Daha önce açmıştım. Devam et. İstersen baştan, ben baştan başlatayım. Sizler de hani kendiniz görün diye. bin seksen p olduğunu burada görüyorsunuz. bin seksen p olarak. Tabii benim biraz internet hızım hızlı olduğu için e, hızlı giriş yapıyor. yüz megabit internet kullanıyorum TürkSat'tan. Şimdi filmi ileriye sardım. Hemen geliyor. Yani e, bir sorun, sıkıntı yok. Yani internet sağlayıcısından doğru bir siteye girdiğiniz zaman rahatlıkla bir film izleyebiliyorsunuz. Akabinde hemen başka bir filme gireyim ki hani içiniz daha rahat olsun. Yani tek bir filmde kalmayalım. yedi yüz yirmi p izle nokta com'a, yani bu arada da sitenin reklamını yapıyorum ama yapacak bir şey yok artık. Çünkü ben bu site üzerinden e, bütün filmleri izliyorum ve en güncel filmler de bu sitede. Arkamdan e, çocuğumun da sesi geliyor, artık kusura bakmayın, ev hali. E, şimdi bir anime, animasyon çizgi filmi açalım.
Evet, Türkçe altyazı e, butonuna tıkladıktan sonra tekrar alternatiflere gelip alternatiflerde Fembet olanını buluyorsunuz. Fembet işte burada. Fembet'e tıklıyorsunuz. Ve akabinde videonun kendisine gelip üste tıkladıktan sonra reklam çıkacak. Her zamanki gibi. Evet, filmi açıyoruz. Bu da daha önce açmış olduğum bir filmdi test için. Şimdi bin seksen p olarak e, tam ekran yapıyorum. Ve film saniyeler içerisinde açılıyor. Filmi ortasına aldım. Yani gördüğünüz gibi, hatta biraz da oynatayım.
どうもありがとうございました。
Görüntü kalitesi gerçekten çok iyi televizyonun. Yani bir L G ile kıyaslanır mı? Buna siz karar verin. Ya beni tatmin ediyor ama sizi nasıl bir e, yani iyi gelir bilemem. Şimdi çıkışımızı yapalım. İnternetten film izleme bu kadar basit. yedi yüz yirmi p yedi yüz yirmi p izle nokta com'dan Fembet Media Player üzerinden alternatiflerden girerek istediğiniz filme ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle bazı sorun ve sıkıntıları e, tespit ettim. Onlarla ilgili de tekrardan bir video içeriği hazırlayıp herhangi bir sıkıntı ve e, bir görüşünüz olursa bana e, videonun altında yorum yapmayı unutmayın. Ben size televizyonla ilgili bazı e, yardımcı olacağım noktalardan bahsedeceğim ileride. Görüşmek dileğiyle.